Hernandez ilk düdüğünü çalıyor. Karşılaşmaya Galatasaray'ın vuruşuyla başlanıyor. Haydi çocuklar diyoruz. Marcao. Ryan Babel'e doğru gönderdi. Ramalho hemen... Şampiyonlar Ligi ön eleme maçları başladıysa Şampiyonlar Ligi gruplarının da başlaması yakındır. Şimdi Mustera. Mustera büyük bir hata ve maalesef topu ağlarımızda görüyoruz. Her Zahavi. Sera arkadaşlarından özür diliyor. Sevgili izleyiciler. Orada baskı altında. Henüz karşılaşmanın ikinci dakikası. Gol geliyor. Eren Zahavi'nin golü. Ve PSV Eindhoven Galatasaray karşısında 1-0 öne geçiyor. Mustera'ya takım o kadar güveniyor ki Marcao orada topu iki kişinin baskısına rağmen Mustera'ya gönderdi. Mustera da orada işte böyle bir hata yapınca topu Benvene Madueke'ye döndü. Ceza alanı içi Madueke ortaya. Son anda duruyor Marcao. Gör Beperte sen orada. İşte iki oyuncumuzun arasından böyle sıyrıldı. 19 yaşındaki Noni Van Ginkel, Mario Götze. Şimdi hareketlenen iki oyuncu birden var orada. Ortaya ve topağlarda Eran Zahavi. Eran Zahavi 35'te farkı ikiye çıkartıyor. Orta alanda çok basit top kayıpları. Her topu alan Galatasaraylı futbolcunun civarında 2-3 oyuncuyla baskı yapıyor PSV Eindhoven takımı ve işte burada Emre Kılıç sonrasında da Zahavi ve Madueke Zahavi dokunuyor ve topu ağlara gönderiyor. Bayram çizgiye indi. Onun ortası kafa ve gol geliyor. Emre Kılınç'ın golü geliyor. Karşılaşmanın 42. dakikasında Galatasaray istediği golü buluyor sevgili izleyiciler. Dakika 42. Galatasaray bir kez çizgiye indi. Ceza alanında, rakip ceza alanında kalabalık geldi ve golü buldu. Ömer Bayram'ın ortası. Van Ginkel. 51. dakikanın içindeyiz. Ara gol pozisyonu ve topağlarda. Götse, Mario Götse 51. dakikada yeniden farkı ikiye çıkartıyor. Etkili geldi. PSV. İşte izliyoruz. Van Ginkel. Zahavi tek top. ama Dönemedi bile. Çok ağır kaldı. Tek vuruşla... İki stoperin arasına topu böyle gönderiyor. Kavisli bir orta. Luindama dışarıya. En yüksekte Luindama'nın kafası vardı. İşte yeniden izleyelim. Luindama. Sangare'den çıkmış top bu buradaki açıya göre. Mustafa Muhammed ters bir vuruş Zahavi Zahavi ve bir gol daha geliyor Erhan Zahavi hat trick yapıyor. <laughs> Dakika 84. İşte değişik açılardan tekrar tekrar. Filip Max. Mario Götze ve topağlara gidiyor sevgili izleyiciler. Bir kez daha topağlara gidiyor. Mustera havada asılı kaldı. Adeta topu içeriye kendi ağlarına tokatladı. 88. dakika maalesef skor 5-1 oluyor. İşte Götze'nin vuruşu. Ferit Max'in ortası. Götze hareketlendi. Ense omuzuyla belki.